Oha! Lan bu lanetli kadın. Yemin ederim o. Şuna bak. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda gece 3'te lanetli kadının videosunu izleyeceğiz arkadaşlar. Ve videoyu izledikten sonra güvenlik kameralarına bakacağız. Bakalım bize musallat olacak mı? Çünkü bir rivayete göre gece 3'te lanetli kadının videolarını izlerseniz evinize musallat olabiliyormuş arkadaşlar. Biz de bugün bunu deneyeceğiz ve bu videolarda tamı tamına 2000 like bekliyorum. Eğer ki 2000 like gelirse gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Yorumlarda lanetli kadın yazan herkese kalp atacağım. Ve kanalımı sağ solda bir yerde görürseniz mutlaka abone olun. Ailemize katılın arkadaşlar. Çünkü artık 500 bin abone olmak istiyorum. 500 bin demek yarım milyon demek. Bunu bence başarabiliriz. Neyse o zaman fazla beklemeden videomuz... Bu arada video geçmeden önce arkadaşlar hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum arkadaşlar. İyi bayramlar dilerim. Hadi bakalım videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar şu anda videomuza başladık. İlk videomuzun konusu Rest Stop, yani arkadaşlar dinlenme durağı demek. Bakalım nasıl bir videoymuş. Gördüğünüz gibi gece birisi kamerasını açmış ve eve telaşlı bir şekilde giriyor. Neden acaba? O evde bir şey mi var yoksa? Kapıları da kilitledi ha. Unutmayın bak. Oğlum bu nasıl bir cam lan böyle? Ha tamam, bu camları biliyorum. Abi şeyler falan ne olmuş lan böyle, musluklar açık kalmış. Bu nasıl ürkütücü bir tuvalettir lan? Sesler falan zaten beni korkutuyor. Lan bu ses ne? Bir anda korkunç bir ses geldi arkadaşlar. Oha! Lan bu lanetli kadın. Yemin ederim o. Şuna bak. Abi bu. Lanetli kadını gördünüz mü? Kilitledi lan kapıyı. Aa, kapıyı kilitledi ama üstte boşluk var mı? İnşallah yoktur. Şu anda kendini tuvalete kilitledi, gördünüz mü? Oğlum ne oluyor lan? Abi ya kapıyı kırıp girerse içeri? Ay. Bak bak. Lan açma. Şu an kimse yok gibi gözüküyor. Oğlum bir üstüne atlarsa? Oğlum çok korkmaya başladım ha. Lan o ses ne? Aa! Lanetli kadın. Ay. Oh. Ne oldu lan? Gördünüz mü? Ay oğlum çok korkunç lan. Şuna bak lan, kaçsana oradan. Oğlum şuna bak. Çok korkunç. Lan kendini kilitle artık. Polisi falan ara. Aa. Abi neler oluyor, neler oluyor?
Bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk videomuzun sonuna geldik. Şimdi ikinci videoyu izleyeceğiz. Bakalım ikinci videoyu izledikten sonra neler olacak. Güvenlik kameralarına falan bakacağım arkadaşlar. Hadi bakalım hemen ikinci videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu videomuz ise Box in the Pond. Yani arkadaşlar bunun Türkçesi ne demek? Havuzdaki kutu. Bakın bunun başlığı havuzdaki kutu. Bakalım havuzdaki kutu neymiş? Çok ürkütücü bir başlık değil mi sizce de? Havuzdaki kutu nedir? Kutu neden havuzda? Havuzda neden kutu var? Aklım almıyor böyle değişik sorularım. Oğlum bu ne lan? Elinde bıçakla eve giriyor. Abi şöyle karanlıkta böyle korkunç korkunç evlere girmeyin ya. Gözünüzü seveyim, ne var orada da giriyorsunuz? Köpeklere bakın. Lan bura şey mi? Barınak falan mı acaba? Baksanıza. Abi kanlar var yerde. Eyvah. O yerdeki bir iç çamaşırı mıydı yoksa? Bir erkeğe mi kadına mı ait olduğunu bilmiyorum ama iç çamaşırına benzettim. Kapıyı açtı gidiyor. Oğlum bak bir daha şu eve girme. Eğer canını seviyorsan girme oraya. Değil mi arkadaşlar? Siz olsanız girer miydiniz böyle bir eve? Ben bu arada girerdim galiba ya. Ben böyle korkunç evlere girmeyi seviyorum. Zaten kanalımda bir sürü video var böyle korkunç yerlere girdiğim. Siz biliyorsunuz. <laughs> Aksiyonu seven biriyim ben de. Ama bu gerçekten çok korkunçmuş. Bıçağı hemen arabaya attı. Ne yapıyor lan bu? Hemen kapını kilitle, kapını kilitle. Kilitle lan kapıları. Ay! Bu ne lan? Kamerayı çeken kişi böyle miymiş? Abi korktum ha. Allah Allah. Nereye gidiyor lan böyle? Abi yollar niye böyle gözüküyor? Bu adamın gözünden yollar böyle gözüküyor arkadaşlar. O maskeli adam vardı ya. İlk izlediğimiz video maskeli kadındı. Şimdi yani lanetli kadındı arkadaşlar. Bu da lanetli adam. Bakalım hangisi daha korkunçmuş. Ben bu lanetli adamdan korktum ha. Size söyleyeyim. La bu nasıl yollar böyle? Şuna baksanıza, sanki uçurumdan düşecek gibi geliyor bana. Vallahi çok korkunç ha yollar. Oğlum inşallah yolda biri çıkmaz karşılarına diyeceğim de. Bak sesi diyorum den den den. Emniyet kemerini takın sesi bu. Emniyet kemerinizi niye takmıyorsunuz? Ne oluyor lan?
Araba mı durdu bir anda? Adam mı durdurdu? Arabadan niye iniyorsun sen? Arabadan indi şu anda. Arkadaşlar bakın bir çöp kutusu gibi bir şey var burada. Kutuyu açacak ve atacak. Ne yapıyor bu kutuyu? Baksanıza şuna. Kutuyu bir yere götürüyor. Lan kutunun içinde bir insan cesedi olmasın. Çünkü o evde de kanlar falan vardı ya. Bilmiyorum, aklıma böyle bir şey geldi. Olabilir ha. Çok merak ettim şu anda. Aşırı merak ettim. Oğlum ne oluyor lan? Baksanıza nereye götürüyor lan bu kutuyu böyle? Uçurumdan aşağı mı atacak? Bura nere lan böyle? O kutuyu lütfen açar mısın? Çok merak ediyorum. Lan ne yapıyor bu? Aa, maskesini de çıkardı. Maskeyi kutunun içine mi koyacak? Aa, maskeyi de kutunun içine koydu. Telefonuna bakacak şimdi. Lan! Oha! Telefonun kilit ekranını gördünüz mü? Maskeli adamdı. Kim arıyor lan bu şu an?
Hi, Mr. Peeler. I don't know if you're real. My name is Sally Johnson.
Ha, is the killer?
I hate my mom.
Merhaba, seni öldüreceğim falan diyor. Bir şeyler diyor İngilizce.
Can you kill her for me?
At lan kutuyu. Aa, suya bıraktı kutuyu. Orası su değil mi? Baksanıza havada kaldı. Ve kutu gitti. Kutu şu anda gitti arkadaşlar. Lanet. Aa, dalgalara battı. Ve bu videomuzda sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi evdeki güvenlik kameralarına bakma zamanı. Ben gerçekten şu anda çok tedirgin oldum arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki bir rivayete göre, video başında söylemiştim zaten. Bu lanetli adam ve lanetli kadının videolarını izlerseniz size musallat olabiliyormuş. Neyse, o zaman hemen güvenlik kameralarını açalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda bizim apartmanın önünü görüyorsunuz. Apartmanın önüne de güvenlik kamerası yerleştirmiştim. Evin de birçok yerinde zaten güvenlik kamerası yerleştirdim. Apartmanın önüne, yola falan yerleştirdim. Şimdi arkadaşlar bizim yola bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yola bakıyoruz ve yolda her şey sakin görünüyor değil mi arkadaşlar? Siz de dikkatli bir şekilde bakın bu güvenlik kameralarına. Eğer benim gözümden kaçan bir şeyler varsa mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Çünkü belli olmaz, insanlık hali. Evet, şimdi ne yapalım, artık binanın içine girelim değil mi? Bizim evin kapısı önüne bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz.
Yok yani ben bir şey göremiyorum arkadaşlar. Bizim kapının önü de gerçekten çok sakin görünüyor. Ben artık yavaştan şu evin içine girmek istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? O zaman hemen oturma odasına bir bakalım arkadaşlar. Şöyle açtık. Oturma odasını görüyorsunuz arkadaşlar. Mavi ledler falan var. Tam oturma odasının çaprazına koydum arkadaşlar, kapıyı da görsün diye. Ve oturma odası gerçekten sakin görünüyor bence. Oturma odasında yanlış giden bir şeyler görmüyorum. O zaman arkadaşlar şimdi bir koridorun kamerasına bakalım. Şöyle değiştirdik. Koridora bakıyoruz. Koridorda da hiç yanlış giden bir şeyler gözükmüyor arkadaşlar. Orada merdiveni görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Bizim evin merdiveni. What? Lanetli kadın beni şu anda görüntülü arıyor FaceTime'dan. Şuna bakın arkadaşlar. Açayım mı? Açıyorum lan. Yemin ederim lanetli kadın arıyor. Açtım. Selam lanetli kadın. Arkadaşlar şuna bakın, lanetli kadın şu anda FaceTime'da. Lanetli kadın ne oldu? Oğlum şuna bakın, buraya bakıyor. Lan bu lanetli adam mı yoksa? Ne yapıyor bu? Arkadaşlar şuna bakın. Oğlum şu tipe bakın lan. Oğlum yemin ederim bu. Ne istiyorsun benden? Ne yapıyor lan bu kameraya? Bak bak. Abi beni öldürme ya. Lan ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun? Şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Kafayı yiyeceğim şu anda lan oğlum. Kapat lan, kapat. Kapat lan. Arkadaşlar videoyu kapattım. Gördüğünüz gibi gece 3'te lanetli kadın ve lanetli adam videoları izlerseniz başınıza böyle tehlikeler gelebilir arkadaşlar. Hiç inanmıyordum böyle musallat olacağına. Siz olun, sakın bunları gece 3'te videolarını izlemeyin arkadaşlar. Neyse o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yanında çıkan videoları da izleyebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.